Bir tane şey var.
Yani la aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Abi o Adredor götü burada mı? Özür dileyerek hepinizden.
<laughs> Lan Emre.
Lan götü Uğur. Gel buraya gel. Nerede o göt abi?
Duyuyor seni.
Konuşsana lan ipne. Beni dövmeye mi geldin lan sen göt?
Uğur.
Efendim,
Uğur jeton sana sesleniyor Emre.
Açsın açsın.
sesi gelmiyor ki.
Açsın sesimi açsın.
Geç.
Sesi hiç gelmiyor.
<laughs> Duymak istemiyor demek ki. Emre.
Bence de duymak istemiyor. Beni dövmeye mi gelmiş o göt? Sor bakayım.
Bak beni mi dövmeye geldi diyor Uğur.
Yok canım, estağfurullah.
Amcık millete niye öyle diyorsun? 30 senedir CZ'de daha CZ'nin yolunu bulamıyorsun İpne. Amını siktimin götü.